Çocuğum yemek yemiyor, yemek seçiyor veya az yemek yiyor diyorsanız bu video sizin için. Bu videoda çocuklarımızın yemek yeme sorunlarına genel bir perspektifte davranışsal müdahalelerle neler yapabiliriz? Hadi videomuza başlayalım. Yemek yapma sürecine çocuklarımızı dahil etmek. Buna göre yemeğin tuzunu koyabilir, malzemeleri kesebiliyorsa kesebilir, eğer kendi kesemiyorsa sizin desteğinizle kesebilir ve yaş grubu sadece ona uygunsa yemeği sadece karıştırabilir. Bunu yapmamızdaki ya da bunu önermemizdeki amaç çocuğun yemek yapım sürecine dahil olması, bunu yaparken orada bir sorumluluk alması ve aynı zamanda katkıda bulunmasıdır. Çocuk kendi katkıda bulunduğu bir şeyi kabul etmekte, onu yemekte daha çok istekli olacaktır. Çocuğunuzun yaşını kaç olursa olsun kendisinin yemesine teşvik etmeye çalışmak. Buradaki önemli şey küçük küçük adımlarla yapabileceği kadar onu yapmasına teşvik ediyor olmak. Yemek masası ve yemek süreci gerginliği en az kaldıran süreçlerden bir tanesidir. Dolayısıyla yemek yeme sürecinde diğer süreçlerde olduğu gibi duygu durumumuzu ve davranışlarımızı kontrol etmek oldukça önemlidir. Burada tabii ki çocuğunuzun yemek yememesiyle alakalı yaşamış olduğunuz kaygıyı veya üzüntüyü onunla paylaşabilirsiniz. Ve nasıl bir zorlanma yaşıyor bunu konuşmak da çok